Elimizdeki liste, senin sağladığın ve Hakkari'deki mevcut kiralık ilanlarından bir kesit sunan bir belgeydi, değil mi? Şöyle bir ilk bakışta bu listede yirmi dört tane kiralık ilanın incelendiğini görüyoruz. Peki rakamlar ne söylüyor bize? Ortanca kira fiyatı on üç bin dört yüz on yedi T L olarak hesaplanmış. Metrekare başına düşen ortanca kira bedeli ise yüz elli sekiz T L civarında. İlanlara tek tek baktığımızda ise fiyatlar e, yedi bin T L'den başlıyor, yirmi bin T L'ye kadar çıkıyor. Bu aralıkta pek dar sayılmaz yani, değil mi?
Evet, yedi bin T L ile yirmi bin T L arasındaki bu fark bayağı dikkat çekici. Bu durum büyük ihtimalle piyasada kiraya sunulan konutların hem nitelik hem de şey büyüklük olarak ne kadar çeşitli olduğunu gösteriyor. Kaynaklardaki ilan detaylarına biraz daha inince çoğunlukla bir plus bir ve iki plus bir gibi daha kompakt dairelerin listelendiğini anlıyoruz. Ama üç plus bir, hatta dört plus bir gibi daha geniş ailelere uygun seçenekler de var. Bu çeşitlilik de doğrudan fiyatlara yansıyor tabii ki.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki ilan detaylarında göze çarpan başka ilginç noktalar var mıydı? Mesela konumla ilgili ya da özelliklerle ilgili falan.
Olmaz mı? Var tabii. Mesela bir uçta Yüksekova'da yedi bin T L'ye kiralanan işte elli metrekare civarı bir bir plus bir daire ilanı varken, diğer uçta Hakkari merkezde yirmi bin T L kira istenen yüz yirmi beş metrekarelik bir iki plus bir daire ilanıyla karşılaşıyoruz. Bu bile tek başına hani konumun ve büyüklüğün fiyat üzerindeki etkisini gösteriyor. Ayrıca ilan açıklamalarında memura